Evvela bunu bilelim. Şimdi bedelli askerlik konusu da her şeyde soruyorlar arkadaşlarımız haklı olarak. Ama takdir edesin ki şu anda biz orada yedi düvelle boğuşuyoruz.
Hı hı.
Efendim, bir Dünya Savaşı devam ediyor. Kurtuluş Savaşı devam ediyor. Cumhurbaşkanımız seferberlik lafını kullandı biliyorsun. Hani bunu boşa kullanmadı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu manada böyle bir ortamda paralı askerlik gibi bir şey doğru olmaz. Yani onu onlar da takdir eder arkadaşlarımız. Ama bu ileride olmayacak anlamına gelmez. Yani o gün olarak bir şey veremem. Bunların çoğu iş kurmuş gençler. Bir yere kadar getirmişler. Tamam biz gidelim ama diyor yani yeteri kadar çok şükür askeri şeyimiz karşılanıyor. Hani işim bozulmasın. İşte elli altmış tane çalışanım var yanımda filan diyor. Bize gelenler söylüyorum. E, ama bunda bir kayırmacılık yok. Bak mesela geçen dönem bir tane çıktı biliyorsun. Hani Cumhurbaşkanımız söz verdiği için çıktı. Bir grup başkan vekilimizin çocuğu bir günden kaybetti. Bir günden. Hani onu bir önergeden öne çekebilirsiniz. Hmm. Adını bile söylemedi. Sonradan söyledi geçtikten sonra. Yani böyle bir hani benim oğlum, benim kızım filan diye böyle bir asla düşünülmesin. Böyle bir şey zaten yok. Ama unutulmuyor bu gençler biresini. Böyle bir belki şu an yok ama ileride olur yani. Olmaz diye bir şey.
İyi, inşallah. Yani onların e, en azından soruları cevap bulmuş oldu.